Rüyada alan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Alan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada alan görmek. Alan rüyada bir uçak alanında uçak beklediginizi görmek, uzak bir yerden bir yolcunuzun geleceğine veya bir haber alacağınıza isarettir. Bir yorumcuya göre alan yürekle de tabir edilir. Bir alanın boş olması kedersiz ve sikintisiz bir devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.